İsmim Ali İlal, yurtdışında kalıyorum, çifti vatandaşım. 1. ayın 21'inde gezmek için Türkiye'ye geldim. Sonradan da 3. ayın 15'inde, Mart'ın 15'inde geri dönecektim. Bu hastalık, korona, virüs çıkınca uçaklar durdu, uçaklar çalışmıyor, başka da gelecek imkanımız yok. Hollanda'da çocuklarım, evim, evim var orada, satın almem, Çocuklarım orada, eşim orada, torunlarım hepsi, bütün ailem orada. Bir ay durayım gideyim dedim, orada gidemedik. Hükümet bir kanun çıkardı, 65 ve üzeri dışarı çıkamayacak diye. Zaten ondan önce ben kendimi evde izole ettim. Yalnızım, başka burada kimse de yok yardım edecek. E, içinde hapishane gibi dolaşıyorum. Başka konuşacak şey diyecek kimse de yok mağdur durumda. Üç gündür ekmeğim evde. Ben bakkala da gidemiyorum. Yurt dışına gideceğim. Uçaklar uçmuyor. Öyle kaldık burada. Günlük telefonla görüşüyorum onlarla da. Onlar da şey dediler. Karantina garanti mı diyorlar? Evde çıkmıyorlar dışarıya. Çocuklarım hepsi evde Torunlarım, Torunlarım okullarda zaten tatil orada. Bir şeye fayda olmuyor. görüştüğüm mü ki telefonlar? Orada ailemin yanında olsaydım hiç olmazsa, orada, burada yalnız bekleyeceğimi orada beklerdim.